Hoş geldin.
Merhabalar.
Kusura bakma, eve tam yerleşemedim.
Yok, sıkıntı yok.
Koku mu rahatsız etti?
Yok, hayır. Sadece tanıdık bir koku.
Zeytin çiçeği ben çok severim. Ama öyle herkes bilmez.
Yani çok sevdiğim birinin odası böyle kokardı.
Seni üzdü sanki biraz.
Yani yeni, yeni kaybettik.
Nasıl ya? Doğru. Siz de Sadri Hoca'nın öğrencileriydiniz. Geçmişinizde yazıyordu. Doğru.
Ya pardon da Sadri Hoca'dan bahsettiğimi nereden bildin? Ki Sadri Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Zeytin çiçeğini ben ondan öğrendim. Odasına girdiğimde ilk sorduğum soru oydu.
Sadri Hoca.
Hı hı. Ya ben tezimi yazarken Türkiye'de görüşebileceğim efsane emniyetçileri araştırdım. Tabii ki Sadri Hoca da onlardan biriydi. Seni biraz üzdüm ama kendimi affettireceğim. Sen geç şöyle, ben geliyorum.
Neyse ben kalkayım artık.
Ay saçmalama, sushi söyledim.
Ya bak Ela, ben cidden dün akşam hiç uyumadım. Zaten bu akşam oğlumla yatacaktım. O da olmadı o yüzden. Ben gideyim.
Tamam yat kıvrıl şuraya. Sabah da gider oğlunun yanına kıvrılırsın.
Burada mı?
Evet, yani nasıl olsa eve gitmeyeceksin. Yani birime gideceksin. Orada havasız yerde uyuyacağına yat işte şurada.
Birime gitmeyecektim, direkt eve gidecektim.
En son ne zaman yalnız uyudun? Ha ben geldiğimde de Barca ile ayaklı başlı uyuyordunuz. Yani bugün de oğlunla uyumak istedin. Ya senin belli ki uyurken böyle bir sese, bir nefese, bir şeye ihtiyacın var. Yani her zaman öyle olmasa da bu aralar öyle belli ki.
Heveslenmiştim, bir an için iptal edeceksin sandım. Sabah görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.